Arkadaşlar. Bugün Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyundaki event'ı göstereceğim. Oyunun adını açıklamaya yazarım unutmazsam. Bugün sizlerle birlikte bu bütün parçaları nasıl alacağınızı göstereceğim. Hemen gösterelim. Şimdi burada bir tane şey var böyle, nasıl desem. Spawn var şurada. Burada doğuyorsunuz. Şuradaki büyük Roblox yerinde. Buradan hemen yana gidince zaten gösteriyor oyun. Ben orada VIP serverdeyim ve VIP serverler arkadaşlar beleş. Hatta burayı zıplamamıza bile gerek yok arkadaşlar. Karakter ilk önce otomatik çıkıyor lan, ona ne oldu? Heh, çık. Çık, böyle bile çıkıyor karakter hiç zıplamadan. Burada bir tane parça olacak şu üstümdeki Roblox parçasının. Hemen diğer parçanın yerine gidelim. Ben alardı tamamladım. Ondan sonra videoyu çekmeye başladım. Onun için bende gözükmüyor. Hemen bu piramidin yanına tırmandığımızda şurada bir tane parça olacak. Bakın şurada. Şu tepede bir tane parça olacak. Bu onun ikinci parçası. Roblox kafamdaki şeyin ikinci parçası. Aslında dört parçadan oluşuyor. Üçüncü parçası şurada hemen. Bir de şurada da var. Böyle durunca otomatik size veriyor. Hemen göz. Böyle durun. Veriyor. Hemen. Burada arkadaşlar bir şeyleri işte oy veriyorsunuz kafanıza göre ama bende niye çıkmıyor. Sizde çıkıyorsa yapın. Böyle rastgele bir şeylere tıklayın umrunuzda olmadan. Burada ben birazcık zıplayamayan ben neyse. Ben zıplayamıyorum. Ben zar zor geçtim burayı. Ben çok parkur noob'uyum. Hayır, olmadı. Arkadaşlar işte şu Roblox şeyinin ortasında da bir tane var. Bu üçüncü parçası. Dördüncü parçası ise şurada. Bakın orada bir tane kare kutular var. Bir sürü hem de. Aslında bir sürü değil, iki tane var. Biri büyük, diğeri küçük. Oraya gittiğinizde arkada bir tane şey olacak. Bunun dördüncü parçası olacak. Gidelim, gidelim, gidelim. Koşmak. Keşke bu oyunda koşmak, neyse.
Heh, burada bir tane parça olacak. Tam şuralarda bir yerdeydi. Buralarda bir yerde bir tane parçası olacak. Geldik. Güzel bir şey. Şimdi arkadaşlar, public'te size adamlar nereye götüreceğinizi gösteriyor. Online işte online kişiler, ama şunu söyleyeyim, bence public'te oynamayın çünkü insanlar sizi ittirince çok kötü oluyor. Heh. Bak şurada bir tane çizgi var arkadaşlar. Bunu takip edin. Çık çık çık. Allah Allah. Ya hayır. Çizgi çok hızlı değil arkadaşlar bu arada. Burada bir yerdeydi çizgi yine. Hayır. Çizginin gelmesini beklemeyeceğim. Burada ha. Geliyor. Şuradan geldi. Hemen çizgi bekliyorum. Burada bir tane çizgi var. Bunu takip ederek böyle bunlara parkur yapacaksınız. Çok da zaten zor bir parkur değil. Hadi gel. Hop. Hemen şöyle şuradan da şuraya, şuradan da şuraya. Şuradan da şuraya. Ha. Şimdi buraya geldiniz. Ne oluyor? Bu dönüyor. Bu sizin buraya geleceğinizi işaret ediyor. Bu ondan sonra geriye gidiyor. Bunda bir işiniz kalmıyor. Yeni bir tane çizginiz geliyor. Bu çizgi ise yeni yolunuzu gösteriyor. Geliyorsun buraya. Hop, hop. Bakın buradan buraya atlıyorsunuz. Zınk geldiniz buraya, değil mi? Atlamak o kadar da zor değil bu arada. Hop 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 hop. Böyle bu da aşağı indiriyor. Ha, buraya geldiniz. Ondan sonra buradan yeniden çık, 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 çık ve çık. Bakın burada mı? Yok, burası değil. Tamam. Dur. Ha, burada bakın ortada. Burada bir tane bu olacak. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu kısa bir video oldu. Zaten eventi size tanıttım. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu size kalmış. Yani isterseniz olun, olmayın. Neyse. Görüşürüz.